Çok da güzel hazırlanmış. ODTÜ'deki arkadaşlar olsun, çalışan vitamin ekibi olsun, o kadar güzel hazırlamış ki şöyle küçük bir e, anımı söylemek istiyorum, anlatmak istiyorum. yedinci sınıf e, açılar geometri konusu, hayatım boyunca ben mühendisim. E, hep bir noktaya kadar çözüp sonra <laughs> takıldığım e, bir konu oldu. Açılar geometri kısmı. Üniversitede bile hep bir yere kadar gelip sonrasında bir anlayamadığım bir kısımdı. yedinci sınıf vitaminde e, ben de bu bölümü dinlemek istedim. Acaba nasıl yapabiliyor muyum diye. Ben yıllar sonra e, yedinci sınıf L G S'de açılar e, konusunu baştan sona kadar büyük bir zevkle bitirdim. Bütün soruları çözdüm. E, bana çok, çok eğlenceli ve basit geldi. O kadar faydasını gördüm. O kadar e, işe yarıyor. İçiniz rahat olsun bu anlamda.
Oğluma da söyledim. Yani vitamin L G S senin en yakın arkadaşın dedim ama bu arkadaşınla çok geç tanışmış oldun dedim. Dolayısıyla vitamin L G S'nin ne kadar faydalı bir set olduğunu Yusuf'a anlatmaya çalıştım. Yusuf da bu setle çalışmaya başladıktan itibaren derslerinde olumlu ve bariz bir gelişmeler olduğunu hissediyorum. Yakın çevreme de devamlı telkin ediyorum ve buradan da söylüyorum. Vitamin L G S ile L G S'ye hazırlanmak gerçekten bir kolaylık, bir şans. Bunu hazırlayan tüm ekibe, Vitamin L G S ekibinin tamamına, hocalarımız da dahil olmak üzere hepsine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Vitamin L G S'yi de e, internet üzerinden kendimi araştırarak tavsiye üzerine buldum. İncelediğim zaman da konu eksiklerini yer bırakmayacak şekilde düzenli çalışıldığı zaman başarıya götüreceğini düşündüğüm için kızıma tavsiye ettim. Vitamin tek başına sınava hazırlayabilecek bir kaynak. Konu eksiği açısından, bütün konu eksiklerini tamamlama açısından vitamin yeterli konu anlatımları olarak. Öncelikle böyle bir uygulamaya imza attıkları için teşekkür ederiz. Vitaminin sayesinde konu eksiklerimizi tamamladık. Deneme sınavlarıyla vesaireyle kendimizi daha da motive ettik yüksek puanlar geldikçe. Öncelikle teşekkür ederim bundan dolayı.